Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dakika şuradan chat açayım hemen.
Yo guys, hello.
Hello. Crosshair'lar segmentinde bak buradan 1'den 10'a kadar sayılar bir de özel var burada. Şimdi bu bir zaten benim kendi cross'um. Birden başlıyoruz. Kill alırsak let's go. Daha aldık hemen abi, hemen evolve.
Spike down B.
Tık noktaya geçtik tamam.
10 seconds left. Last player standing.
Ya nasıl ya?
They jump.
One down. My ultimate is ready. Here.
One enemy remaining.
Nice. Hemen değiştir değiştir. Hemen hemen. 3 3 3.
Take what's useful.
<laughs> Bu cross'la nasıl
Enemy down.
aldım lan?
One enemy Seconds left.
Aha bir tane daha aldım lan. Ne oluyor amına? Vazmet.
Spike down B.
Bu cross'la alıyorsak her cross'la alabiliriz abi şimdi.
Vurdum sonunda.
4'e geçiyoruz.
Flawless.
Hello.
Bununla vururum ha. Bunda bir şey yok. Tamam.
Again say second.
Enemy kill.
Maybe 1 minute. Vice minute.
Spike down.
Aha!
Guys, guys.
One enemy remaining.
Okay. Geçtik abi. Tamam almanın s**eyim. Bundan mümkün değil oğlum. Nasıl vuracağım bununla? Ya buna nasıl vurayım kanka? <laughs> Cross ortada bile değil. Şimdi abi buna nasıl sıkacağım ben? Şuraya
Definitely
tam ortasına getireceğim abi, öyle sıkacağım. Mümkün değil lan.
Aa vurdum. Onun tipi. Aha bir tane daha vurdum.
Where is everyone? Cage trigger.
We have money.
Last player standing.
Aldım abi tamam. Cross'u değiştirebiliriz. 6 şimdi.
They go
Last round before the switch.
Arkadaşlar iki cross'tan daha iyi ne vardır? 4 cross. Vuracağız. And chamber as well.
Camera is destroyed. Cage trigger. Caught one.
Bir tane daha aldık abi tamam. Bu cross'u hızlı kurtulduk. Şimdi 7. cross'a geçiyoruz. Nasıl bir şey ya? İle oynayacağız acaba?
Go, go B, guys, go B.
<gasps> Bununla nasıl vuracağım oğlum? Bu ne?
O cross'u bir kafama tutsana. Kafamdan değil.
Büyük. Neyse Flappy Bird'a geçtik abi. Flappy Bird şöyle kafaya bak. Tam ortasında görüyor musunuz merminin gittiği yere bak. Bak tam ortasında anladın mı? Şu ortaya hiza getirmem lazım abi.
Wonderful.
Aynı böyle.
Last player standing.
Ya nasıl?
Ya gitmiyor kanka. Çok kötü cross ya.
One enemy remaining.
Vallahi çok kötü. Bu ne kanka ya? Nasıl vuracağım bunun amına?
Jump and you're gay. Do it.
Kanka git vur. Ya bir can.
One enemy remaining.
Aha. Aha çok şükür, çok şükür.
We so far, what the hell?
They're usually distracted once I reveal them.
What?
Make sure you take advantage. I need this.
Peace.
Geçtik geçtik, tamam abi.
You know what's peace?
Ne oluyor oğlum?
That goes there.
Bu ne?
Peace.
Peace. Peace and play.
Hareket ederken ateş etme diyor abi oyun.
Kanka bu cross ne?
Sorma. Ya nasıl vuracağım kanka bunu, görmüyorum adamı, görmüyorum kanka, görmüyorum adamı, görmüyorum kanka.
Player standing.
Watch Kevin. Yeah.
Just be safe.
Yeah. Yeah.
Headshot.
Helal.
Cage
Vurdum. Crosshair'ı değiştirelim abi. Hop. My bad.
Let me play, let me play.
Değiştirelim abi.
Match
Bu ne?
I saw their desperation. Let's
Nereye gideceğim? <laughs> Mermileri nasıl göreceğim?
Yes, this should do.
You was looking my girlfriend.
Şuraya bak.
What the hell? You was
Kara haber bülteni gibi amına. 105. Tamam.
30 seconds left.
Alsam. <laughs> Cross'tan oyunu vereceğim. Oraya doğru gidiyor abi oyun, evet. Vallahi Cross'tan dolayı oyunu vereceğim yani. Az kaldı. Yemin ediyorum.
Open your contact.
One enemy remaining.
Aha!
1 HP, 1 HP, 1 HP, 1 HP.
Özel cross dur. Ya oğlum özel cross'u vurmadım.
Attackers win.
Only shotty, I kill them, bro.
Abi özel cross'umuz Reyna körüydü ya. Özel cross'umuz Reyna körüydü. Onunla son adamı vurmaya gidiyordum. Round'un ortasında cross değiştiriyorum ya.